Ebu Leheb'in hayatı, İslam tarihinin en ibret verici ve derslerle dolu hikayelerinden biridir. Gerçek adı Abdüluzza bin Abdülmuttalib olan Ebu Leheb, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öz amcasıydı ve Kureyş kabilesinin Beni Haşim koluna mensuptu. Yüzünün parlak ve kızıl bir renge sahip olması nedeniyle Alev babası anlamına gelen Ebu Leheb lakabıyla anıldı. Ancak bu dıştaki parlaklık, içindeki karanlığı ve düşmanlığı gizleyemedi. Ebu Leheb, Mekke toplumunda büyük bir saygınlığa ve nüfuza sahipti. Babası Abdülmuttalib, Mekke'nin saygın liderlerinden biri ve Kabe'nin hizmetkarıydı. Bu sayede Ebu Leheb, soylu bir aileden gelmenin avantajını kullanarak ticaretle uğraştı ve büyük bir servet edindi. Zenginliği, ticari zekası ve ailesinin itibarı sayesinde Mekke'nin önde gelenleri arasında yer aldı. Evliliği de kendisi gibi soylu bir aileden gelen Ümmü Cemil, Arva bint Harb ile oldu. Ümmü Cemil, Kureyş'in güçlü liderlerinden Ebu Süfyan'ın kız kardeşi ve Harb bin Ümeyye'nin kızıydı. Bu evlilik, iki güçlü ve nüfuzlu ailenin birleşmesini simgeledi ve Mekke'deki etkilerini daha da artırdı. Ümmü Cemil, güzelliği ve zekasıyla tanınırdı. Ancak bu özelliklerini maalesef hayırlı işlerde kullanmadı. Peygamber Efendimizin doğumu aile içinde büyük bir sevinçle karşılandı. Rivayetlere göre Ebu Leheb, yeğeninin doğum haberini aldığında çok mutlu oldu ve bu haberi getiren cariyesi Süveybe'yi azat etti. Bu olay, Ebu Leheb'in başlangıçta peygamberimize karşı olumlu duygular beslediğini gösterdi. Süveybe aynı zamanda peygamberimize süt annelik yaptı ve onu emzirdi. Peygamberimiz yetim olarak büyüdü. Babası Abdullah o doğmadan önce vefat etti. Annesi Amine de altı yaşındayken vefat etti. Dedesi Abdülmuttalib'in ve ardından amcası Ebu Talib'in himayesinde yetişti. Bu dönemde Ebu Leheb'in peygamberimize karşı olumsuz bir tavrı olmadı. Hatta bazı rivayetlere göre gençlik döneminde ticari faaliyetlerinde ona yardımcı oluyordu. Ebu Leheb, oğulları Utbe ve Uteybe'yi peygamberimizin kızları Rukiye ve Ümmü Gülsüm ile nişanladı. Bu nişanlar, aileler arasındaki bağı güçlendirmek ve soylu ailelerin itibarını artırmak amacıyla yapılırdı. O dönemde bu tür evlilikler, ailelerin toplumdaki saygınlığını pekiştirmek için önemliydi. Peygamber Efendimiz kırk yaşında ilk vahyi aldığında insanları Allah'ın birliğine inanmaya ve putperestliği terk etmeye davet etmeye başladı.
Bu dönemde Mekke'nin ileri gelenleri arasında büyük bir tepki oluştu. Çünkü İslam'ın getirdiği tevhid inancı onların inançlarına ve ekonomik çıkarlarına ters düşüyordu. Putperestliğin eleştirilmesi, Kabe'deki putlara tapanların sayısının azalmasına ve dolayısıyla ticari kayıplara yol açabilirdi. Ayrıca sosyal adalet prensipleri zengin ve güçlülerin ayrıcalıklarını tehdit ediyordu. Safa Tepesi'nde gerçekleşen meşhur davette Peygamberimiz akrabalarını ve Kureyş'in ileri gelenlerini toplayarak onları İslam'a davet etti. Bu, İslam'ın açıkça tebliğ edilmesinin bir dönüm noktasıydı. Ebu Leheb bu çağrıya en sert tepkiyi gösteren kişi oldu. "Bizi buraya bunun için mi çağırdın?" diyerek Peygamberimize hakaret etti ve oradan ayrıldı. Bu olay, onun İslam'a ve Peygamberimize karşı açık bir düşmanlık sergilemesinin başlangıcı oldu. Ebu Leheb sadece sözlü hakaretlerle kalmadı, İslam'ın yayılmasını engellemek için her türlü yolu denedi. Peygamberimiz hangi topluluğa gidip İslam'ı anlatsa, Ebu Leheb de arkasından giderek insanların zihinlerini bulandırmaya çalıştı. Onlara Peygamberimizin yalancı olduğunu, akli dengesinin yerinde olmadığını söyledi. Özellikle panayırlarda ve ticaret merkezlerinde yabancı tüccarları ve ziyaretçileri Peygamberimizden uzak tutmaya çalıştı. Ümmü Cemil de kocası gibi İslam'a ve Peygamberimize karşı büyük bir düşmanlık besledi. Kadınlar arasında dedikodular yayarak, fitne ve fesat çıkararak İslam'ın yayılmasını engellemeye çalıştı. Peygamberimizin evinin önüne dikenli dallar ve çöpler atarak onu rahatsız etmeye çalıştı. Ayrıca toplumun ileri gelen kadınlarını etkileyerek Müslüman kadınların sosyal hayattan dışlanmalarını sağlamaya çalıştı. Ümmü Cemil aynı zamanda edebiyatla da ilgileniyordu ve şiirler yazarak Peygamberimize hakaret etti. Ebu Leheb'in zulümleri bununla sınırlı kalmadı. Kendi kölelerine ve hizmetçilerine İslam'dan uzak durmaları için baskı yapıyor, Müslüman olanlara işkence ediyordu. Zayıf ve korumasız Müslümanlara eziyet edip onların inançlarından dönmeleri için tehditlerde bulunuyordu. Özellikle Bilal-i Habeşi gibi şahsiyetlerin gördüğü işkenceler, Ebu Leheb ve benzerlerinin zalimliklerini gözler önüne serdi. Ebu Leheb, Müslümanlara uygulanan boykotun da öncülerindendi. Müslümanların ticari ve sosyal hayattan dışlanması için çaba gösterdi. Peygamberimizin oğlu Kasım'ın küçük yaşta vefat etmesi üzerine Ebu Leheb büyük bir sevinç gösterdi ve Muhammed'in soyu kesildi diyerek alay etti. Bu durum onun ne kadar kin ve nefret dolu olduğunu gösterdi. Ancak Allah Teala bu olay üzerine Kevser suresini indirdi.
Şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl soyu kesik olan, sana buğz eden kimsedir. Ebu Leheb ve Ümmü Cemil, oğulları Utbe ve Uteybe'nin, Peygamberimizin kızları Rukiye ve Ümmü Gülsüm ile olan nişanlarını bozdurdu. Bu hareket, aileler arasındaki bağların kopmasına neden oldu. Özellikle Uteybe, nişanı bozarken Peygamberimize büyük saygısızlıklar etti, yüzüne tükürdü ve hakaretlerde bulundu. Peygamberimiz bu saygısızlık karşısında derin bir üzüntü duydu ve Uteybe'nin hidayete ermesi için dua etti. Ancak Uteybe bir süre sonra ticaret için gittiği Şam'da bir aslan saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Bu olay birçok kişi tarafından Peygamberimizin duasının kabulü olarak yorumlandı. Ebu Leheb ve eşinin yaptıkları zulümler üzerine Allah Teala Tebbet suresini indirdi. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kendisi de helak olsun. Malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O, alevli bir ateşe girecek. Karısı da odun taşıyıcı olarak, boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde. Bu sure, Kur'an'da adı geçen tek müşrik olan Ebu Leheb ve eşinin dünyada ve ahirette helak olacaklarını bildirdi. Mal ve mülklerinin sahip oldukları itibarın onları kurtaramayacağını vurguladı. Karısının odun taşıyıcı olarak nitelenmesi, dünyada fitne ve fesat yaydıklarına işaret etti. Boynundaki bükülmüş ip ise ahiretteki azabının bir sembolü olarak kabul edildi. Ebu Leheb, Bedir Savaşı'na katılmadı ve Mekke'de kaldı. Savaşın Müslümanlar tarafından kazanılması Ebu Leheb'i derinden sarstı. Kureyş'in ileri gelenlerinin öldürüldüğünü ve Müslümanların zafer kazandığını öğrendiğinde büyük bir öfke ve üzüntüye kapıldı. Bu yenilginin sorumlusu olarak Peygamberimizi ve Müslümanları daha da fazla suçladı. Ancak kısa bir süre sonra bulaşıcı ve ölümcül bir hastalığa yakalandı. Bazı kaynaklarda bu hastalığın çiçek veya veba olduğu belirtilir. Hastalığı nedeniyle vücudunda yaralar ve şişlikler oluştu, toplumdan dışlandı. Ailesi ve yakınları bile hastalığının bulaşıcı olmasından korkarak ondan uzaklaştı. Ebu Leheb'in ölümü de hayatı gibi ibretlik oldu. Ölümünden sonra cesedi günlerce ortada kaldı. Kimse onunla ilgilenmek istemedi, cesedini defnetmekten korktu. Nihayetinde insanlar kokunun yayılmasını engellemek için uzun sopalarla cesedini bir çukura ittiler ve üzerine taşlar atarak gömdüler. Bu şekilde defnedilmesi, onun dünya hayatındaki konumunun ahirette bir fayda sağlamadığının en açık göstergesi oldu. Malı, mülkü ve itibarı ona ölüm anında bile yardımcı olamadı.
Ümmü Cemil de kocasının ölümünden sonra toplumda yalnızlaştı. Boynunda taşıdığı değerli gerdanlığıyla övünen Ümmü Cemil, bu mal varlığının kendisini kurtaracağını düşünüyordu. Ancak ahirette boynunda ateşten bir ip taşıyacağı ve yaptıklarının karşılığını göreceği bildirildi. Onun da sonu kibir ve düşmanlığının bir neticesi olarak ibretlik oldu. Kendi çocukları bile onunla ilgilenmedi, toplum tarafından dışlandı ve yalnız bir hayat sürdü. Ebu Leheb'in kızı Dürre bint Ebu Leheb daha sonra Müslüman oldu ve Medine'ye hicret etti. Babasının ve annesinin yaptıkları nedeniyle bazı Müslümanlar tarafından dışlandı. Peygamberimiz onunla özel olarak ilgilendi ve Müslümanlara onun babasının yaptıklarından sorumlu tutulamayacağını söyledi. Bu da Peygamberimizin adalet ve merhamet anlayışını gösteren bir örnek oldu. Ebu Leheb'in hayatında dikkat çeken bir diğer noktada onun Peygamberimize ve İslam'a karşı beslediği düşmanlığın sebepleriydi. İslam'ın getirdiği eşitlik ve adalet prensipleri, Ebu Leheb gibi toplumun üst kesiminde yer alan kişilerin ayrıcalıklarını tehdit ediyordu. Kölelerle efendilerin, zenginlerle fakirlerin eşit kabul edilmesi onların toplumsal statüsünü sarstı. Ayrıca putperestliğin reddedilmesi, Kabe'yi ziyaret eden hacılardan elde ettikleri gelirleri tehlikeye atıyordu. Bu nedenle İslam'ın yayılmasını engellemek için her türlü yolu denediler. Ebu Leheb, Peygamberimize karşı kurulan tuzaklar ve suikast planlarına da katıldı. Kureyş'in ileri gelenleriyle birlikte Peygamberimizi öldürme planları yaptı, bu planların uygulanması için çaba gösterdi. Ancak Allah Teala Peygamberimizi her defasında korudu. Peygamberimiz Ebu Leheb ve eşinin yaptıklarına rağmen her zaman onlara hidayet diledi, doğru yolu bulmaları için çaba sarf etti. Onun bu tutumu bizlere düşmanlarımıza karşı bile nasıl merhametli ve sabırlı olmamız gerektiğini öğretti. İslam'ın hoşgörü ve barış dini olduğunu, insanları doğru yola davet ederken sabırlı olmamız gerektiğini gösteriyordu. Ebu Leheb'in İslam'ı engellemek için yaptığı diğer girişimler arasında Müslümanlara uygulanan boykot da bulunuyordu. Kureyşliler, Müslümanları ve onlara destek veren Haşimoğullarını sosyal ve ekonomik hayattan dışlamak için bir boykot uyguladılar. Bu dönemde Müslümanlar büyük sıkıntılar çekti, açlık ve yoklukla mücadele etti. Ebu Leheb bu boykotun en ateşli savunucularından biriydi ve Müslümanlara yardım edilmemesi için çaba gösterdi. Ebu Leheb'in hayatı boyunca İslam'a ve Peygamberimize karşı sürdürdüğü bu düşmanlık sonunda kendi felaketini hazırladı.
Ölümü ve sonrasındaki durumu, dünya hayatının geçiciliğini ve ahiretin ebediliğini bir kez daha hatırlattı. Onun hikayesi, tarih boyunca insanların kibir ve inat yüzünden nasıl yanlış yollara sapabileceğinin bir örneği oldu. Bu hikayeden çıkarılacak dersler günümüzde de büyük önem taşıyor. İnsanların sahip oldukları mal, mülk ve makamların geçici olduğunu, önemli olanın kalp temizliği ve doğru yolda olmak olduğunu unutmamak gerekiyor. Kin ve nefret, insanı sadece felakete sürükler. Doğru yolu bulmak için kalplerimizi ve zihinlerimizi açık tutmalı, Peygamberimizin örnek ahlakını ve sabrını kendimize rehber edinmeliyiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İçeriklerimizin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.